1.dünya savaşı. 20 milyon insanın öldüğü, imparatorlukların yıkıldığı, yeni dünya düzeninin kurulduğu bir savaş. 28 Haziran 1914'te Sırp milliyetçisi Gavrilo Prinsip'in yarı otomatik Browning silahından çıkan kurşunlar bütün dünyayı çevreleyecek Birinci Dünya Savaşı'nın kara habercisiydi. 30'dan fazla ülkeyi içine alarak 4 yıldan uzun süren Birinci Dünya Savaşı'na nihayetinde Osmanlı girmişti. 2 milyon 850 bin vatan evladı 3 kıtada 4 yıl canlarını dişlerine takarak mücadele ettiler. İşte bu mücadelenin Kafkasya cephesini bu videoda ele alacağız. Osmanlı İmparatorluğu iyice zayıflamıştı. Bu durumu düzeltmek isteyen İttihat ve Terakki yönetime geldi. Ardından Balkan bozgunları ile afallayan Osmanlı eski topraklarını alabilmek için siyasi bir dostluğu elzem gördü. Bu durumda da ilk başta İngiltere'ye başvuruldu. Ancak kabul edilmedi. İngiltere hasta adam olarak gördüğü Osmanlı'yı yanında istemiyordu.